Giriş kamerasından gözükmüyor mu komutanım şeyde?
Var, var.
Testereyle giren.
Var var. Üsteğmen'i fırlattığı zaman.
Evet.
Üsteğmen'i fırlattığı zaman işte merdiven burada.
Allah Allah.
Ee, orası muhasebe değil mi?
Hı.
Tamam orada işte.
Kan yok kaydı daha daha bir şey yapmadım.
Bunu kır, orada yok. Yok yok. O, bu. Şu iki tane var. Aha. Bunlar ha, ölçü de hepsini.
Onlar ölçmüşlerdir.
Burada burada. İşte niye girmez? Ya girebiliyor mu?
Ya öyle iş olmuyor işte.
Girilmiyor ki.
Avukat da öyle diyor.
Kaldık. Gel, gelip burada yapılanları da gördükten sonra bizim Türk filmlerinin senaryolarına sığmaz bu. Avrupa'daki o Testere Kemaller bilmem neler var ya, aynı onun benzeri bir olay. Köyün göbeğinde geliyor, beldenin göbeğinde motorunu çalıştırıyor, elinde motor. Arabayı kesmeye kalkıyor, buradan içeri giriyor. İçerisini talan ediyor. İçerideki insanların yaşadığı travmayı düşünebiliyor musunuz? Korkunç bir şey, akıllara zarar. Yani ben böyle bir şeyi düşünsem kimsenin aklına gelmez.